Merhaba değerli sanatseverler. Nasılsınız efendim? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Bu haftaki dersimizde 1 dörtlük, 2 dörtlük, 3 dörtlüğü geçmiştik. Bu haftaki dersimizde 4 dörtlük tartım kalıplarını bir arada darbukaya nasıl uyarlarızı anlatmaya çalışacağım. Evet efendim. 4 dörtlük demiş olduğumuz yukarıdaki dördümüz bir ölçü içerisindeki kaç tane? 1, 2, 3, 4. Aşağıdaki 4 ise bir ölçü içerisinde 4 tane kaçlığın olduğunu bize gösteriyordu. Tabii ki dörtlüğün olduğunu gösteriyordu. Haliyle Bursa, İzmir, Terazi ve İzmir tartımlarından oluşan bir dörtlüğümüz var. Tabii ki bu egzersiz niteliğinde olacağı için ben bunları birkaç tane şarkının içerisinden veya türkünün içerisinden çekip aldım. İleriki dönemlerde bu tartımları kullanaraktan o şarkılar üzerinde de çalıp bireysel olarak kendimiz de düzenleyebileceğiz. Evet. Birinci ödevimizden başlıyoruz. Bursa, İzmir, Terazi ve İzmir. Ben Bursa için düm ve E'yi kullandım. Birinci dersimizde hatırlıyorsanız şöyle bir şey söylemiştim. Dümlerimin, teklerimin, E'lerimin tartım kalıpları üzerindeki yerleri değişecek demiştim. Hatırlıyorsanız. Evet, hatırladınız. Bursa için tek E de kullanabilirim. Bursa için E, E'yi de kullanabilirim. Ama bu parça, bu türkü içerisinde veya çalacağım bu eser içerisinde Bursa için düm E daha uygun oluyor. İzmir için tek E daha uygun olduğu için ben öncesinden düm E, tek E, düm E, tek E, tek şeklinde yazdım zaten. Örnekliyorum şimdi. Şimdi tartım kalıplarımı birleştiriyorum. Önce Bursa.
Düm E yani Bursa 3 4, Bursa 3 4, Bursa 3 4, Bursa ve 3 4. Tek E İzmir'im, tek E 3 4, İzmir 3 4, İzmir 3 4, İzmir. Şimdi Bursa ile İzmir'i birleştiriyorum. Düm E tek E yani Bursa İzmir 3 4, Bursa İzmir 3 4, Bursa İzmir. Şimdi terazi tartımıma bakıyorum. Düm E tek şeklinde teraziyi yazmışım. Terazi 3 4, terazi 3 4, terazi 3 4, terazi 3 4. Şimdi Bursa İzmir terazi yapıyorum. 3 tane dörtlüyü arka arkaya getirmeye çalışıyorum. Düm e tek e düm e tek 3 4. Bursa İzmir terazi 3 4. Bursa İzmir terazi 3 4. Bursa İzmir terazi diye zaten son olarak da İzmir tartımım var. O da E tek. Neden E tek yazdım? Terazi ile İzmir daha uyumlu, daha tatlı bir ses çıkarsın diye. Şimdi terazi ile İzmir'i birleştiriyorum. Terazi İzmir 3 4. Biraz daha hızlandığım zaman çok güzel bir ezgisi var bunun. Neyse biz dersimize dönelim. 4 tane tartımı arka arkaya çalmaya çalışıyorum şimdi. Bursa, İzmir, İzmir, Bursa, İzmir, terazi, İzmir, Bursa, İzmir, terazi, İzmir, Bursa, İzmir, terazi, İzmir, Bursa.
Dedim, birinci ödevimi bitirmiş oldum. Şimdi geldik ikinci ödevimize. İkinci ödevimiz de zaten 4 dörtlük. Bu haftaki konumuzun tamamı 4 dörtlüktü. Ankara, İzmir, Gelibolu, İzmir. Ankara için düm tek E'yi kullandım. Düm tek E 3, 4, düm tek E 3, 4, düm tek E 3, 4, son tek E dedim. İzmir için düm teki kullandım. Düm tek 3, 4, düm tek 3, 4, düm tek 3, 4, düm. Ankara, İzmir'i birleştiriyorum. Tek E, düm tek, düm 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 tek E, düm tek dedim ve Ankara İzmir tartımını birleştirmiş oldum. Şimdi Gelibolu, düm E tek E, düm E tek E, Gelibolu, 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 Gelibolu dedim. Gelibolu, Gelibolu, Gelibolu. Arkasından İzmir tartımım geliyor. Düm tek. Evet. Gelibolu, İzmir tartımı birleştiriyorum. Düm E tek E düm tek. Ve bu iki tartımı da birleştirdim. Şimdi ikinci ödevimin tamamını, yani 4 dörtlük tartımı çalıyorum. Ankara, İzmir, Gelibolu, İzmir. Ankara, İzmir, Gelibolu, İzmir. Ankara, İzmir, Gelibolu, İzmir. Ankara, İzmir, Gelibolu, İzmir. Hızlandığım zaman elimin şekline de dikkat eder misiniz? Yavaş çalarken ve hızlanırken. İkinci ölçüyü bir daha çalıyorum. Önce yavaş, sonra hızlı.
Gibi. Yavaş çalarken sanki daha böyle rahatım ve uzatıyorum ama hızlı çalarken ellerim birbirine yapışıyor. Değil mi? Gibi. Devam ediyorum. Üçüncü ödevimle devam ediyorum. Birinci tartımım Gelibolu, ikinci tartımım Karaman, üçüncü tartımım İzmir ve dördüncü tartımım tabii ki Van. Birinci tartımda devam ediyorum. Düm e teke, yani ben Gelibolu'ya düm e teke yazdım. Düm e teke 3 4, düm e teke 3 4, teke 3 4. Karaman tartımım, ikinci tartımım tek e tek. 3 4 3 4 3 4. Şimdi iki tartımımı birleştiriyorum. Gelibolu, Karaman tartımı. Düğme, teke, teke, tek dedik. Gelibolu, Karaman tartımım ve arkasından tabii ki İzmir tartımım var. Düğme, teke, teke, tek, düm, düm, tek. Hemen Van'ı da vurmuş oldum. Bütün dörtlüğü de çalmış oldum bu arada. Devam ediyorum. Bu ödevimdeki, bu ölçüdeki tüm dörtlüğü çalıyorum. Gelibolu, Karaman, İzmir, Van. Gelibolu, Karaman, İzmir, Van. Dedim ve bitirdim. Evet. Şimdi geldik dördüncü ödevimize. Birinci tartımım İzmir, ikinci tartımım Gelibolu, üçüncü tartımım İzmir ve dördüncü tartımım da Van. Birinci tartımım için düm düm İzmir, düm düm İzmir, düm düm dedim. Gelibolu için tek e, tek e, tek e, tek e, tek e, tek e kullanmışım. 3, 4, Gelibolu 3, 4, Gelibolu, İzmir'le Gelibolu'yu birleştiriyorum. Şimdi düm düm.
Dedim. Üçüncü ölçüm olan düm düm İzmir'e geldim. Düm düm teke teke düm düm. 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 Ve dördüncü ölçüm olan tek. Şimdi baştan itibaren dördüncü ödevimi çalıyorum. Düm düm teke teke düm düm tek dedim. Şimdi dört dörtlük eserleri bu haftaki ödevlerimiz bitti. Ama biz daha fazla ödev ve ihtiyaç duyar isek şunu yapabiliriz. Örneğin ben ilk tartımları birleştirip dört dörtlük bir tartım kalıbı daha elde edebilirim. Şöyle birinci tartımım Bursa, ikinci tartımım Ankara, üçüncü tartımım Gelibolu ve dördüncü tartımım İzmir olarak da çalabilirim. Birincisini ben çalmış olayım yukarıdan aşağı şekilde. İsterseniz siz şöyle kullanabilirsiniz. 1, 2, 3, 4'ü de kullanabilirsiniz. Kombinasyon kurmanızı istiyorum. Yani daha fazla nasıl kombine edebilirim? İlk defa uygulayacağım ben de. Bakalım olacak mı? Bursa, Ankara, Gelibolu, İzmir. Bursa, düm e, düm e. Düm tek e yazmışım. Bursa, düm tek e. Bursa, Ankara. Bursa, Ankara. Bursa, Ankara. Geçtim. Gelibolu'ya düm e tek e yazmışız. Düm e düm teke düm e teke. Bursa, Ankara, Gelibolu ve düm düm de İzmir. Düm e düm teke düm e teke düm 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 e düm teke düm e teke düm düm. Bursa, Ankara, Gelibolu, düm. Bursa, Ankara, Gelibolu, İzmir. Bursa, Ankara, Gelibolu, İzmir, düm, e, düm, tek, e, düm, e, tek, e, düm, düm. Ayrı bir şey oldu. Egzersiz olmuş oldu. Evet. Bu haftaki dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi günler dilerim. Hoşça kalın. Müzikle kalın efendim.